Karşılaşmanın hakemi Rohit Saggi, Norveç Futbol Federasyonu'ndan bu mücadelede görev alacak olan hakem. Onun düdüğüyle birlikte mücadele başlıyor. Ekranlara yansıdı Tolunay Kafkas. Gökdeniz. Gökdeniz iki kişinin arasından ara pası ceza sahasında şut direkten döndü. Direkten dönüyor, Erkan vurdu. Henüz üçüncü dakika. Gole çok yaklaştık. Erkan Eyibil. Kazakistan'da takım kaptanı olarak sahada Sultan Sagnayev. Sağ kanattan geliyor şimdi Kazakistan. Seidakmet ara pası güzel. Ceza sahasımızda önemli bir pozisyon, Ersin sektirmedi. Çok dikkatli bu pozisyonda Ersin. Dakika yirmi iki. Yine topun gerisinde Umut Güneş var. Umut. Orta kale sahasına kafa vuruşu. Kaleci uzandı. Serdar vurdu, Ustimenko. Yine topu kazandık. Eren bir orta şansı daha arıyor Eren. Eren çevirdi. Şut ve gol! yirmi yedinci dakika. Enis Destan harika vurdu topa. Kazakistan'da bir sıfır öne geçiyoruz. İskoçya maçından sonra Kazakistan maçında da golünü atıyor. iki bin üç doğumlu Enis Destan. Tek top düşüncesi Erkan'dan, ceza sahasına Enis çevirdi. Şut kalecinin üzerine gitti. Thiago Çukur vurdu, Ustimenko sektirmedi. Bünyamin orta şansı aradı. Bünyamin sıyrıldı rakibinden. Bünyamin orta yaptı. Kale önü kafa vuruşu direğin üzerinden dışarıya. Gökdeniz. Rohit Saggi işaretini verdi ve ikinci kırk beş dakikaya Ümit Milli Futbol takımımız başlıyor değerli futbol severler. Gökdeniz'i düşündü. Rakibinden gitti aldı. Çok da güzel bir pas bıraktı. Enis'e, Enis Destan döndü sola. Gökdeniz ortası, Thiago Çukur kontrol vurdu dışarıya. Thiago Çukur. Durduğu pozisyon çok iyi. Kontrolü çok iyi ama bitirici vuruşu yapamadı Thiago Çukur. Zhumabek ilk kez bu kadar rahat aldı topu. Uzak mesafeden kaleyi düşündü Ersin. O da takım arkadaşlarına kızıyor.
İki oyuncumuza dokuz yüz kırk altı takipçiler geliyor.
Serdar. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Ümit Milli Futbol Takımımız gruptaki üçüncü mücadelesinde Kazakistan'ı yirmi yedinci dakikada Enis Destan'ın kaydettiği golle bir sıfır mağlup ediyor.